Turkish Cargo hava lojistiğindeki sağlam altyapısıyla Türk ürünlerini sayısız destinasyona güvenli ve hızlı bir şekilde teslim ederek ihracat ailesinin yanında oldu. Öyle ki pandemi etkisinin en yoğun hissedildiği 2020 Mayıs ayında hava yolu ile ihracatın payı %10'a ulaştı. İnşallah bu yeni protokolle de hava yolu ile ihracatın payını çok daha yukarılara taşıyacağız. Türk ihraç ürünleri de 35 ülkedeki 46 destinasyona %10 ve %35 ile taşımak üzere bir anlaşma yapmıştık. Sayın Bakanımıza verdiği desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz.
Çok yaman bir pazarlıkçı TİM başkanımız var. İsmail Gülle Bey, ihracatçının hakkını korumak konusunda hakikaten takdir ediyoruz kendisini. Ben pazarlığın İstanbul'da bittiğini zannediyordum. Sabahleyin Bakan Bey'in odasından içeriye girince Sayın Bakanlarımızın huzurunda bir kere daha İsmail Bey konuyu açtı ve Sayın Bakanlarımla birlikte söz verdik Sayın Bakanlarımıza ve kendisine. Yani sizlere söz verdik. Sözümüzün arkasında da inşallah Turkish Cargo olarak duracağız. Türk Hava Yolları ailesi varlığını krize rağmen güçlü bir şekilde sürdürmekte. Değerli TİM Başkanım, ihracatçımızın yanındayız. Ülkemizin yanındayız, milletimizin yanındayız. Gücümüz yettiğince, dayanabildiğimiz kadar size dayanabildiğimiz destinasyonlarda indirim vermeye, destek olmaya devam edeceğiz.
Bu güçlü işbirliği sayesinde Türkiye büyük bir ticari atılımı gerçekleştirmiştir. Şimdi bu işbirliğini yenilenen ikinci bir anlaşma ile daha da bir güçlü hale getiriyoruz. Türkiye'nin adeta havada kurduğu ticari köprüler sayesinde Anadolu'nun dört bir yanında binbir emekle üretilen ürünleri Amerika'da, Orta Doğu'da, Afrika'da, Avrupa'da, kısaca tüm dünyada aktif olan, ihracatta pazara hükmedecek 32 ülkede 46 destinasyona en son %35 olarak anlaşıldı herhalde indirimle Türk Hava Yolları tarafından taşınacaktır. İhracatçılarımız geniş uçuş ağımız ile global ölçekteki pazarlara çok daha geniş kapasiteyle, çok daha hızlı, kaliteli ve avantajlı bir şekilde ulaşabilecek yeni pazarlar konusunda da fırsatlar yakalayacaktır. Turkish Cargo'nun dünyada bir benzeri olmayan eşsiz yolcu ve kargo ağının sunduğu büyük avantajı kullanarak Türk ihracatçısının ürettiği katma değerleri dünyanın dört bir yanına ulaştırmaya ve pazar çeşitliliğini artırmaya devam edeceğiz. Turkish Cargo ve Türkiye İhracatçılar Meclisi arasında işbirliği anlaşmasının her iki taraf için de yeniden hayırlı olması temenni ediyorum. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bugün imzalanmakta olan mutabakat zaptıyla da Turkish Cargo tarafından yıl sonuna kadar 46 destinasyonda ihracatçılarımıza genel kargo, yumurta, yaş meyve ve sebze ve balık taşımalarında %10 ile %35 aralığında indirim uygulanacaktır. İhracatçılarımızın ihtiyaç duyduğu sektörleri içeren ve havayolu taşıma maliyetlerini önemli ölçüde azaltacak bu anlaşmanın ihracatımız üzerinde olumlu etki yaratacağı aşikardır. Bugün tesis edilmesine tanıklık ettiğimiz mutabakatın söz konusu ürünlerin hava yoluyla taşınmasını kolaylaştırarak ihracatçılarımızın küresel düzeyde daha rekabetçi hale gelmelerine katkı sağlayacağını değerlendiriyoruz. Bu vesileyle bugün imzalanan protokolde emeği geçen Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu'nun başkanı ve yöneticilerine, ayrıca Türkiye İhracatçılar Meclisimizin başkanı ve yöneticilerine tekrar teşekkür ediyor. Bu alandaki işbirliklerinin derinleşerek sürmesine yönelik beklentimizi tekrar ifade etmek istiyorum.
Evet, alkışlarınızla imzalar atılıyor. İhracatın artması, ülke ekonomisinin gelişimi ve Türkiye'nin hedeflerine ulaşması için ihracat ailemize uygun koşullarda havayolu kargo taşımacılığı gerçekleştirilmesine yönelik Türk Hava Yolları ile Türkiye İhracatçılar Meclisi İşbirliği protokolüne şu anda imza atılıyor. Sayın Aycı ve Sayın Gülle imzalıyorlar.